Yanımda uyumanı özlemişim.
Ben de gülüm. Vallahi İnsan ayrı kalınca daha iyi anlıyor. Bizim en kıymetsiz dediğimiz anlar dünyanın en kıymetli anlarıymış. Ne şey olmuşum valla.
Bir de ayrı kalmayalım hiç, tamam mı?
Kalmayacağız sonunda bak. Tamam.
Bir de ben neyi özledim biliyor musun? Bana klarnet çalmanı. Çalar mısın?
Çalarım, çalarım.